Merhaba arkadaşlar, dünyanın en gıcık oyununa hoş geldiniz. Bu tek bölümlük oyun olacak. Evet. Başlıyoruz. Nemrut Dağı. Hüküm Dağı. Bu ne lan? Oha, adam zıplamıyor mübarek, uçuyor. Bu ne lan? Bu mesaj kutusu her daim doğruyu söyler. Bana ne amına koydum. Zıpla. Allah, ağzına sıçayım, bu ne? Düştüm. Oha. Yuh. Harbiden dünyanın en gıcık oyunuymuş lan. Bu ne lan? Yapacağın oyuna sokayım. Bu ne lan? Ve buradan geçeceğiz, anladık. Buradan da geçeceğiz, koşacağız. Bak blok açılı. Ağzını. Ha, oradan tamam ya. Anladım. Tabi biraz zor. Zıplayın. Heh, zıpladı. Oy. Geç. Buradan da geç. Oy. Hayır. Ha, zıpla. Bak şimdi. Hop. Hayır hayır. Oy. Ha, buradan geçeceğiz, evet. Buradan geçmek en mantıklısı diyeceğim. Gene düştük amına koyayım ya. Hiç çıkmayacağım. Şuradan in. Heh. Direkt şuradan geç. Hiç uğraşamam. Lan. Hey. Sikti anamı. Of. Bu ne lan? Çok gıcık oldum ya. Şarkısı bile boktan. Amına. Ağzına sıçayım, gene düşüyordum. Koş lan. Zıpla. Ha. Evet. Buradan ineceğiz. Evet. Ah ne güzel. Evet. Buradan da zıplayacağız. Evet, geçtik. En sonunda. Yarım saattir bunun için uğraşıyoruz. Oh. Anam. Ağzına sıçayım ya. Harbiden çok ipnece yapmışlar bu oyunu. Harbi gıcık lan. Bu ne lan? Oh, oha. İpne. Bu ne lan? Yuh. Korkmaya başladım. Buradan böyle geçeceğiz. Bu bir tuzak. Ha, öbürküsü tuzak değil mi? Bu da tuzak. Amına koyayım. Bu ne ya? Bu sefer de geçemezsem bırakacağım. Yapmayacağım. Çok gıcık oldum. Çok sıktı. Şimdiden sıktı. Yeter lan. Hah, geçecek. Zıpla ağzına. Hah, oh. Buradan şimdi birincisi tuzak, ikincisi de tuzak.
Üçüncüsü bu da mı tuzak? Oh değil. Oh. Ay, ayrıyetten bu oyun böyle tuzaklarla doludur. Ne gibi? Oha. Bu ne lan? Alttan geçsek üstümüze düşecek. Üstten geçsek diken çıkacak. Götümüze batacak. Oha. Ya öf. 4 dakikadır bir geçemedik. Harbiden en gıcık oyunu. Dünyanın en gıcık oyunu. Of. Heh. Evet, buradan zıpla. Bu bir tuzak. Öbürküsü de tuzak. Üçüncüye zıplayacağız. Evet. Alttan geçeceğiz mecbur. Düşmezse üstümüze iyi. Çok iyi. Düşmedi. Mavi bayraklar kağıt noktalardır. Heh, en sonunda Allah'ım. Oh Allah'a. Heh, buraya geçtik şimdi. Buradan böyle. Buradan böyle. Oy. Oha. Çüş. Oha. Çok iyi ya abi, çok iyi ya. Dur şimdi geçeceğim oğlum. Oy şah ay. Bu ne lan? Gidiyor lan. Gidiyor lan. Oha. Ay, müziği kapat. Anam. Oha. Yuh. Oha. Bu ne lan? Ya öf. Ama geçeceğim oğlum. Buraya geçeceğim en azından. Dur geçeceğim. Buraya geçeceğim. Evet. Buraya da geçtim. Of unuttum. Of be. Dikenini sikeyim senin. Bu sefer geçeceğim. Burada diken var, unutma. Oh geçtim. Şimdi burada geçeceğiz. Hop. Oh. Of. 6 dakikadır. Oh geçtik. Ah gelmedi şimdi. Gel lan gel, sen gel. Seninle işim var oğlum. Pat. Geçtim.
Hayır ya, hayır ya. Müziği kapatmak için sağ tıklayıp sesleri kapat yap. Git ondan. Neyse. Buradan geçeceğiz. Buradan. Buradan. Evet. Oha ya. Öf. Her yer diken dolu. Yapacağınız dikenleri sikeyim. Allah'ım ya. Geç. Buraya geçtik, evet. Buraya da geç. Lan. Öf. Heh. Allah'tan çıkılıyor. Unuttum, gene de unuttum. Of. Evet arkadaşlar. Dünyanın en gıcık oyununa çok gıcıktı. Harbiden çok gıcıktı ya. Bunu cümle kurmaya çalıştım ama cümle de kuramadım. Öldük, gene öldük. Oh. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir videonun da sonuna geldik. İyi seyirler.